Hidiv Kasrı'nda eğlenceli bir gece.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pirelerse berber iken. Ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Beykoz'un tepelerinde görkemli Hidiv Kasrı gündüzleri ciddidir. Ama gece olunca ciddiyetini kapının dışına atarmış çocuklar. Bunun sebebi de kasrın üç ünlü kedisiymiş. Hadi gelin bu üç kediyi birlikte tanıyalım çocuklar. İlk kedimiz Zıpır. Zıpır her şeye oyun gözüyle bakan bir kediymiş. Bir saniye bile yerinde duramazmış. Maceradan maceraya atlamayı da çok severmiş. Bağırarak güler, koşarken de vuf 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 gibi minik ayak sesleri çıkarırmış. Masaldaki en eğlenceli, en hareketli kediymiş Zıpır. Zıpır'ın parlak limon sarısı tüyleri varmış. Gözleri kocaman, parlak turkuaz maviymiş. Kuyruğu heyecanlanınca bir yay gibi kıvrılırmış. Patileri küçük ama çok hızlı hareket edermiş. Yüzünde sürekli bir şaka yapacağım ifadesi olurmuş. Nasılmış biliyor musunuz? Sanki şarja takılmış bir tüylü sarı pil gibiymiş çocuklar. Zıpır'ı tanıdıysak şimdi ikinci kedimiz Minnoş Sultan'a geçebiliriz. Minnoş Sultan kendini Hidiv Kasrı'nın gerçek sahibi sanırmış. Herkes ona itaat etsin istermiş. En küçük harekete bile çok zarifmiş gibi tepki verirmiş. Sevilmeyi çok severmiş. Ama bunu da belli etmemeye çalışırmış. Çok akıllıymış. Hafif alınganmış. Tatlı da bir gururu varmış Minnoş Sultan'ın. Yumuşacık krem rengi tüyleri varmış. Göğsünde pofuduk bir beyaz yürek deseni varmış çocuklar. Gözleri büyük, badem şeklinde pembe parıltılı amber rengiymiş. Kuyruğu uzun ve bir bulut gibi kabarıkmış.
Kafasının üstünde hep görünmez bir taç varmış gibi dik yürürmüş. Minik adımlarla yürürken hep tik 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 yaparmış. Pofuduk küçük bir kedi prensesmiş. Evet, ikinci kedimiz olan Minnoş Sultan'ı da tanıdıysak, üçüncü kedimiz Tonton'a geçebiliriz. Tonton yeme içme uzmanıymış. Devamlı acıktığını sanan komik bir kediymiş. Korkunca bile acaba korku kalorisi var mı diye düşünürmüş. Yavaş hareket edermiş. Ama kokulu yiyecek görünce de aniden hızlanırmış. Çizgi film gibi yuvarlak gövdeliymiş. Karamel kahverengi tüyleri varmış. Karnı hafif tombik, göğsü açık kremmiş. Gözleri sevimli şekilde yarım ay gibi kısık olurmuş. Arkadaşları buna tok uykusu dermiş. Patileri büyük ve tombulmuş. Yürürken hafifçe hop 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 sesi çıkarmış. Bıyıkları uzun ve aşağı doğru eğikmiş. Bu yüzden onu hep üzgün sanarlarmış. Ama aslında Tonton üzgün değilmiş. Nasılmış biliyor musunuz Tonton arkadaşlar? Yuvarlak, çikolatalı açma gibi bir kediymiş Tonton. Evet, şimdi üç kafadarı da tanıdıysak masalımıza geçebiliriz. Peki geceleri Hidiv Kasrı'nda neler olurmuş çocuklar? Hazırsanız başlıyoruz. Gece yarısı guguklu saat guguk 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 diye çalmaya başlamış. Ama bu saat normal saatlerden değilmiş. Her guguk sesinde kedilerin kuyrukları istemeden zıp diye havaya kalkıyormuş. Zıpır, bu ne yahu? Kuyruğum kendi kendine zıplıyor. Ben mi zıplıyorum, o mu? Minnoş Sultan, aa bakın kuyruğum havaya kalkınca daha asil duruyorum. Tonton, benimki niye kalkmadı? Şu saati susturun da bir şeyler atıştırayım. Acıktım. Kasrın eski kapılarından biri tık diye açılmış. İçeriden yüzlerce balon çıkmış.
Ama bu balonların hepsinin yüzü varmış. Kimisi şaşkın bakıyormuş, kimisi gülüyormuş, kimisi de dil çıkarıyormuş. Zıpır bir tanesine patisini uzatmış. Bu ne kadar sevimli. Pat! Balon patlamış. Ama patlayınca ortalığa minik pembe konfeti yağmış. Minnoş Sultan kahkaha atmış. Ha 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 ha. Patlayan balon bile bize konfeti atıyor. Hayat çok güzel. Tonton bir balona yaklaşmış. Balon Tonton'a bağırmış. Patlatma beni, gıdıklanıyorum. Tonton çığlığı basmış. Balon konuşuyor. Ben yanlışlıkla rüya mı yedim? Kediler koşarak başka bir odaya geçmişler. O oda kocaman bir ayna salonuymuş. Ama gece olunca aynalar da farklı davranıyormuş çocuklar. Zıpır aynaya bakınca kendini dev bir yastık gibi görmüş. Ben, ben pofuduk bir yastık oldum. Benim üzerimde kim uyuyacak şimdi? Minnoş Sultan aynaya bakınca kendini bir kral tacı takmış gibi görmüş. Bakın, bakın, nihayet kasır beni ciddiye aldı. Bu sırada Tonton aynaya bakmış ve aynadaki Tonton gerçek Tonton'a seslenmiş. Aç mısın? Ben çok acıktım. Hadi bir şey yiyelim. Tonton, işte ruh ikizimi buldum galiba demiş. Kediler kahkahalarla gülerek koşarken büyük salona ulaşmışlar. Ve oradaki manzara Zıpır'ın sarı tüylerini elektriklendirmiş. Salonun ortasında sandalyeler dans ediyormuş. Hem de halay çekerek. Ön sırada büyük kırmızı sandalye varmış. Tıpkı simli bir halay mendili gibiymiş. Hadi çocuklar dağılmayın, tempo. Zıpır sandalyelerin arasına dalıp bağırmış. Ben de geliyorum, beni de bekleyin. Minnoş Sultan sandalye grubuna seslenmiş. Benim için özel bir yer açın. Sükseli bir giriş yapacağım. Tonton ise halaydan sonra bir şeyler yeniyor mu acaba diye düşünüyormuş. Tam herkes eğlenirken balonların en büyüğü salona süzülmüş. Üzerinde ne yazıyormuş biliyor musunuz çocuklar?
Büyük final balonuyum. Patlat beni. Kediler birbirine bakmışlar. Zıpır, patlatacağım. Minnoş Sultan, hayır ben patlatacağım. Tonton, ben patlatmayayım. Patlayan şeyler acıktırıyor beni. Üçü aynı anda zıplamış. Pat! Ama bu kez konfeti değil. Etrafa uçan pamuk şekerler saçılmış çocuklar. Zıpır, bu kasır kesin rüyadan yapılmış demiş. Minnoş Sultan pamuk şekeri burnuna yapıştırıp ben artık pamuk prensesim demiş. Tonton ağzına beş tane sığdırmaya çalışarak bunlar kesin kalorisi düşük şeylerdir demiş. Sabah yaklaşınca bütün sihirler durmuş, balonlar yere düşmüş, sandalyeler halayı bitirmiş, aynalar da normale dönmüş. Kediler büyük camın önüne kıvrılmışlar. Zıpır demiş ki bu gece de çok komikti. Minnoş Sultan da bence ben en komiğiydim demiş. Tonton bence pamuk şekerler en güzeli demiş. Ve üçü de aynı anda yaşasın Hidiv Kasrı'nın gece eğlenceleri demişler. Uykuya dalarken kasır hafifçe fısıldamış. Bu gece yine görüşürüz çocuklar. Gökten üç elma düşmüş. Biri Zıpır'ın başına, biri Minnoş Sultan'ın başına, biri de Tonton'un başına. Tonton tabii ki düşen elmayı yemiş çocuklar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.